Evet arkadaşlar, bugün videomuzda aynı seyirciler arkadaşlar, bugün sizlere Ninjago'nun e, hangi serisi en eskisi ona bakacağız. Şimdi bugünkü serimiz bu da bambaşka. Yani ejderhaların yükselişi olmayan sadece iki serisi, iki serisi olan bir serilerine bakacağız. Evet, ejderhaların yükselişi sahnelerine bir bakalım isterseniz ama çok uzun bir şey yani. Gerçekten de. Bana göre arkadaşlar Ninjago'nun yani temeli bence Spinjitzu'nun Ustaları serisi birazcık yakın gibi en eskisi olarak. Gerçekten de Sensei Wu da çok güçlü aslında da. Evet, burada gelen Usta Wu'nun şeyi. Bakın. Garmadon yani Lord Garmadon, sen bu da Sensei Wu. Bakın Child for Child Garmadon. Bu arada e, First Spinjitzu mu? Öyle bir şey herhalde. Bakayım F S ne demek acaba? Ama ben de bilmiyorum. Neyse. Buradayken e, First Spinjitzu herhalde. İlk Spinjitzu şeyi herhalde. Bakın buradayken Ninjago'nun yani tabii ki de şey yani en eski serisine biraz andırıyor. Çünkü yani biraz hikayeye baktığım zaman ikisi de iyi. Gerçekten de hangisi daha eski ben onu bile anlayamadım. O kadar şey yapmışlar ki. Mesela ço-, e, Child Garmadon yani çocuk Garmadon'la çocuk Wu va-, vardı ya, yani çocuk sen çocuk Wu diyoruz biz ona. Ama artık onun adı da şimdiki adı artık Sensei Wu yani Usta Wu diyoruz. Ya da Master Wu diyorlar ona. Aslında Garmadon'un tam ismi Lord Garmadon bu arada. Aslında Ninja çizgi filmde. Gerçekten de baktığımız zaman yani şimdi hikayesine detayla baktığımız zaman bana göre tabii de X Spinjitzu ustası vardı ya, işte onun zaman gösterdiği için ama tabii ki çocukları da var. Bana göre arkadaşlar e, Ninjago Sp-, Spinjitzu'nun Ustaları serisi bence daha eski gibi. Çünkü ilk Spinjitzu ustasını anlatıyor. Orada ikinci diğer serisinde yani Yasak Spinjitzu'nun Ustaları serisi. Dur bakayım. Yok, yanlış mı yazdım? Ha dur. Yanlış yazmadım. Dur, yanlış söyle-, söylüyorum dedim herhalde. Şöyle Yasak Spinjitzu'nun Sırları serisi e, yani daha detaylı anlatıyor. Ama bana göre evreni yarattığı için F S M yani ilk Spinjitzu ustası. O yüzden arkadaşlar Ninjago Spinjitzu'nun Ustaları serisi bence daha eski bir seriye dayanıyor. Hem de hikaye olarak bence bana göre.
Çocukların olduğu, yani çocukları da var. Zaten Sensei Wu oradan geliyor herhalde. Bir de Garmadon. Lord Garmadon bu arada. En son haline baktığımız zaman dur bakayım, Garmadon bu muydu? Dur bakayım. Dragon Master İmparator Garmadon. Ejderha ustası Garmadon. Yalnız ben orijinal şeyini göremedim sanki. Bak. Sensei Garmadon. Dur bakayım. Bak bütün versiyonlarını gösterdi de şeyini göstermiyor sanki. Bakın burada orijinal hallerini göstermiyor sanki. Bakın. Sensei Wu versus Garmadon. Yani bana göre şu hali, yani Master Wu'nun e, X Spinjitzu parşömenini almıştı galiba. Evet galiba o herhalde. Bence bu kaza bu haliyle kazanır bu arada. Bence. Ama Lord Garmadon nasıl kazanıyor? Evet. Bu da Sensei Wu'nun şeyi. Aslında çocuk hali de var. Master Wu ama çizgi filmde Sensei Wu diyor.
No, we no.
Burada gelen Sensei Wu bu. Bu da Gar Lord Garmadon. Yalnız bana göre e, hangi tarafın kazanacağı biraz belli değil yani. Bu arada. Bakayım. Eğer dur bakayım on altıncı sezon bu arada. Eğer uniform olursa birazcık daha dayanıklı oluyor diğer şeylerden. Neydi? Overlord'dan Kristal Kral diyorlardı herhalde buna. Yani onlardan daha dayanıklı olduğu için eğer uniformunu geçerse kazanabilir. Herhalde onu anlatmaya çalışıyor herhalde. Yani bana göre kimin kazanacağı belli değil diye düşünüyorum ama. Dur bir dakika. Gerçekten kapışmalarını e, görmek isterdim de. Ama maalesef yok herhalde.
Yani neyse arkadaşlar, bu arada Ninjago serisinin en eski serisi bana göre şey ee, X ya şöyle Spinjitzu'nun Ustaları serisi bence. Çünkü şimdi şöyle, çocukların olması için bir evre olması gerekiyor herhalde <laughs> sanırsam ama karısı şu anda söylenmedi o hikayede. Ama çocukları nasıl oldu ben de onu anlamadım. Gerçekten de. Bence bu ev e, ilk Spinjitzu ustası bence evli ama bunu anlatmıyorlar bence. Bana göre e, Spinjitzu'nun Ustaları serisi daha eski gibi. Hikaye olarak baktığımız zaman. Çünkü evreni o yaratıyor. Yalnız e, şey sadece hmm, ne oluyordu? Bakın, evrenin yaratılışını anlatıyor. Ama diğerinde öyle değil gibi. Artık Lord Garmadon'da Sensei Wu'nun çocukluk hallerini de gösteriyorlar. Bu arada yani Spinjitzu'nun Ustaları serisi tamam, orada hikayeyi bitirdiler galiba. Ama Yasak Spinjitzu'nun Sırları e, serisinde o hikayeyi birazcık daha detaylandırdılar. Bence. Yani çünkü çocuk Garmadon'la e, şey e, çocuk Wu, yani bildiğimiz şimdiki Sensei Wu işte, bana göre orada daha detaylı anlatılmış. Çünkü ilk serisinde, yani Spinjitzu'nun Ustaları serisinde maalesef anlatılmıyor gibi. Detay bence şeyde, Yasak Spinjitzu'nun Sırları serisinde. Evet. Bence şey, bana göre Spinjitzu'nun Ustaları serisi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonu, sonraki videolarda.